Herkese merhaba. Ee, sizin de istediğiniz gibi Nova bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nasıl e, Android'e indireceğinizi göstereceğim telefonlarınıza. Önce ZArchiver'e girelim arkadaşlar. Buradan download kısmında bunu indireceksiniz ve karşınıza bu çıkacak. Görüntüle deyin. En altta A P K dosyası var. Onu açın arkadaşlar. Yükleyin. Oyun internetsiz, internet bağlantısı olmadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra en üstte Nova adında bir dosya var arkadaşlar. Ona basılı tutun. Kopyala deyin. En üstte download yazısı var. Oraya tıklayın. Cihaz hafızası. Sonra arkadaşlar e, Gameloft. Gameloft'a girin. Games. Sağ en altta yeşil bir tane buton var arkadaşlar. Oraya tıklayın. Dosyamız çıkartılıyor arkadaşlar. Çok kısa bir sürede çıkartılıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. yüz seksen beş megabayt. Hemen indirebilirsiniz. Evet. Arşiv başarılı çıkartıldı arkadaşlar. Şimdi internetimizi kapatalım ve oyuna girelim. Arkadaşlar karşınıza Connection Failed yazacak. İnternete bağlanmadığınızla alakalı. Siz no deyin. No. Arkadaşlar oyun açıldı. Şimdi ben bir ayarlara bakmak istiyorum, merak ettim. Kontrollerden.
Arkadaşlar eğitim modu var. Onu oynayacağım. Sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Captain Cal Warden?
Huh. Been a time since anyone called me that.
You'll need to come with us.
Yeah. Been a while since you discharged me, too. Think I'll finish my drink. You don't mind.
Sorry, Captain. We're not asking.
Please excuse your abduction, Captain Warden, but the Colonial Administration feels you're the best man for a very important job, and they cannot afford to waste time.
Sorry. I didn't...
Use movement joystick to walk to the aim and fire. Now please slide the eye, shield deplete when fighting. Access the games menu. You will find your objective in the Goals tab. You can jump over obstacles. I see you're quite used to it. Very good. There's a hostile.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu sev-, sevdiyseniz, hoşuna gittiyse veya yararlı olduysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.